Tüp bebek tedavisinin aşamaları kısaca özetlemek gerekirse ki bu bir alternatif üreme yöntemleri, yardımcı üreme yöntemlerinden birini oluşturur. Diğer tedavi modaliteleri cevap vermediği zaman tüp bebeğe geçiş yapılabilir. Tabii ki bunda mutlaka kadın, erkek olsun gerekli testler ve tahlillerden geçtikten sonra, buna karar verildikten sonra tüp bebek aşamasında eğer gerçek endikasyon varsa tedaviye başlanır. Genellikle süreç uygulanan protokola göre on beş yirmi günlük bir süre içinde tamamlanır. Genellikle adetin birinci ve ikinci, bilemeyiz bazen üçüncü günü tedaviye başlanır. Süreç biraz uzun olmakla beraber hastayı çok fazla yormaz. Eziyetli bir süreç değildir. Yumurtaların dışarıdan verilen ilaçlarla büyütülmesi ve belli bir büyüklüğe geldikten sonra bu yumurtaların toplanması. Yumurtalar toplandıktan sonra erkeğin aynı gün verdiği spermlerle yumurtaların döllenmesi, dışarıda embriyoların oluşturulması, embriyoların takibi, üçüncü gün veya beşinci gün embriyo transferiyle süreç tamamlanır. Kabaca on beş yirmi günlük bir sürece yayılan bir süreçtir. Hastalar için çok zorlu değildir, yorucu değildir. Nihayetinde rahatlıkla her hastanın rahatlıkla katlanabileceği bir süreçtir diyebiliriz.